Eylemde kişi dediğimiz zaman eylemi gerçekleştiren kim sorusuna cevap alacağız. Şimdi kişi eki nerede kullanılır? Önce bir ona bakalım. Şimdi arkadaşlar fiili bir yazarız. Fiilin üzerine kip eki getiririz arkadaşlar. Kip ekinin üzerine de kişi eki getiririz. Şu en sonda bulunan ek arkadaşlar kişi ekini bize verir. Ha, bir olumsuzluk eki gelecekse şu fiille kip arasına gelir arkadaşlar olumsuzluk eki de. Yani şöyle diyebilir miyiz? E, kişi eki ne oluyormuş arkadaşlar? Sonda bulunan ek oluyormuş arkadaşlar. İstisnai durumlar haricinde tabii onları dile getiririz. Evet, görülen geçmiş zaman ve şart kipinde kullanılan kip ekleri nelermiş hemen onlara bakalım arkadaşlar. Görülen geçmiş zaman ekimiz neydi? Hemen bir hatırlayalım. D, di, du, dü değil mi? E, şart kipinde ne vardı arkadaşlar? S, S, A. Ha, bunlar da kip ekleri ortakmış. Yani aynı harflerden oluşuyormuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi biz kişi eklerini e, birinci, ikinci, üçüncü tekil ve çoğula göre getireceğiz arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü tekil neydi? Ben, sen, o. Çoğulları neydi arkadaşlar? Birinci çoğul biz, ikinci çoğul siz, üçüncü çoğul onlar oluyor. Şimdi fiilin başına hangisi uygun düşüyorsa o kişi de çekimlenmiş demektir. Evet, geldim fiilini düşünün. Hemen şöyle bir bakalım. Geldim. Gelmek fiil mi arkadaşlar? Evet. Sonra ne gelmiş? Bakın kip eki gelmiş değil mi? Ee, şöyle yazalım. Sonra ne gelmiş arkadaşlar? Geldim. M eki işin kim tarafından yapıldığını gösteriyor? Birinci tekil kişi tarafından. O zaman şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Geldim fiili birinci tekil kişi eki almıştır. Tabii ki de böyle arkadaşlar. Biz şuraya da kişi eki dedik. M eki bu şekilde oldu. E, gelsemde de aynı şekilde arkadaşlar. Bakın kişi eki hangisi? M. O zaman geldim, gelsem ikisinde de M olduğuna göre e, görülen geçmiş zaman ve şart kipinde kişi ekleri ortakmış. Evet, geldim, gelsen. Evet, d diye arkadaşlar yine ne ekiydi? Kip ekiydi. Şurada bir N var. Sen geldin. Bakın arkadaşlar. M, N olunca ne oluyormuş? Bakın şuradaki M, N olduğu zaman, geldin olduğu zaman burası ikinci tekil kişiyle çekimlenmiş oluyormuş arkadaşlar. Geldim dediğimde birinci tekildi. Geldin dersem ikinci tekil. E, geldi dersem o geldi olmuş oluyor arkadaşlar. Gelse dedim yine o. Peki şöyle bir şey dikkatinizi çekti mi? Geldi ve gelse de kişi eki yazıda yok gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, üçüncü tekil kişi eki gördüğünüz gibi yok.
Evet. Yani bu şekilde olduğunda ya burada kişi eki yok mu diye bir şey düşünmeyin. Kişi ekinin olmadığı bir çekimli fiil yoktur arkadaşlar. Bütün fiiller kişi ekiyle çekimlenmiştir. Evet. Geldik dersem biz geldik. Gelsek dersem biz gelsek. Şuradaki K arkadaşlar. Geldiniz dersem siz geldiniz. İkinci çoğul kişi eki. Bakın yine gelseniz de de niz. Siz gelseniz. Geldiler derken arkadaşlar evet lerlar. Burada çoğul, e, üçüncü çoğul kişi eki göreviyle kullanılmış oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim duyulan geçmiş. Şimdiki duy, e, şu, duyulan geçmişi yazalım bu arada. Duyulan geçmişin eki neydi? Mış miş. Şimdiki zamanın eki neydi arkadaşlar? Yor. Geniş zamanın eki re. Gelecek zamanın eki ise ecek, acak. Evet arkadaşlar, bu kiplerle çekimlenmiş kişi ekleri de ortak. Bunlara bir de e, dilek kiplerinden gerekliliği ekleyebiliriz arkadaşlar. Dilek kiplerinden gerekliliğin eki ise malı meli. Üst taraftakiler mış, yor, re ve ecek eki arkadaşlar haber kiplerine gelir. Meli malı ise dilek kiplerine gelir arkadaşlar. Evet. Ee, uyumuş um derken bakın burada kip ekim nedir? Mış miş. Mış miş duyulan geçmiş zaman ekidir. Ben uyumuş um diyorum değil mi arkadaşlar? Şuradaki um eki de birinci tekil kişi eki olmuş oluyor. Evet, mesela bunu değiştirebilirim. Ben uyumuşum demem de ben uyuyorum dersem arkadaşlar. Yine kişi ekim bakın değişmedi. Ama şuradaki kip ekim ne oldu arkadaşlar? Şimdiki zaman oldu. Um yine birinci tekil kişi eki diyebiliriz. Yani şurada uyumuşum mış mişle çekimlenmiş. Altta benim verdiğim örnekte yor ile çekimlenmiş. Uyurum da diyebilirim arkadaşlar. Bakın uyur, um dedim. Uyumak, R geniş zaman, ım, im. Ne oldu arkadaşlar? Yine birinci tekil kişi eki oldu. Evet, uyursun diyebilirsin. Uyumuşsun diyebilirsin. Uyuyorsun diyebilirsin arkadaşlar. Kip eklerini değiştirsek de ortak olan ek ne oldu? Sun oldu. Peki kime diyoruz bunu arkadaşlar? Uyumuşsun diyerek sen uyumuşsun. İkinci tekil kişi eki almış oldu. O uyumuş dediğimde bakın arkadaşlar yine kişi eki var mı? Yok. Ama biz cümleden bunu ne yapabiliyoruz? Çıkartabiliyoruz. Ee, diyelim ki çok geç uyumuş diye bir cümle kurdum. Kim uyumuş diye soruyoruz arkadaşlar. O uyumuş. Değil mi? Biz fiilden o tüyoyu alıyoruz zaten. Yani orada bir ek kullanılmasa da üçüncü tekil kişiyle çekimlendiğini söyleyebiliyoruz. Evet, şimdi çoğullara geçelim. Biz uyumuş, uz diyoruz. Bakın şuradaki uz kişi eki, mış miş yine kip eki. Siz uyumuşsunuz diyoruz arkadaşlar. Sunuz kişi eki. Onlar uyumuşlar dedim. Yine bakın lerler üçüncü çoğulda gördüğünüz gibi yerini aldı arkadaşlar. Evet, e, Gelelim istek kipinde kullanılan kişi eklerine arkadaşlar. İstek kipi neydi? E A. Değil mi? E A bizim e, geleler gibi. Şimdi burada da arkadaşlar geleyim derken ben geleyim diyorum değil mi? Ben. O zaman burada kullanılan kişi eki birinci tekile göre çekimlenmiş oluyor. Geleyim. Şuradaki Y ne oluyor arkadaşlar? Kaynaştırma oluyor. Şuradaki E A işte kip eki oluyor arkadaşlar. Bunun ayrımı da budur. Gelesin derken, evet, gelesin dedik arkadaşlar. Gelmek fiilim. Şuradaki E A ne oldu arkadaşlar? Kip eki. Sın sin. Evet, burası da arkadaşlar kişi eki. Kim geliyormuş arkadaşlar? Sen. O zaman buradaki nedir? İkinci tekil kişi ekidir diyoruz. E, gele dedik. O gele, E A. Ha, çok kullanılmıyor arkadaşlar. Anadolu'da kullanılıyor ama dediğim gibi günlük hayatta biz aslında çok kullanmıyoruz. Çok ya böyle bir şey olur mu diye düşünüyor olabilirsiniz. Var arkadaşlar. Evet, o bize gele. Bu istek veren bir cümledir. Evet, gelelim diyebilirim. Biz gelelim. E, A yine istek bakın. Lim burada kişi eki olmuş arkadaşlar. Biz birinci çoğul kişi eki. Siz gelesiniz ikinci çoğul. Şuradaki E A istek. Onlar geleler yine lerler gördüğünüz gibi yerini almış. Nerede yerini almış? Üçüncü çoğul kişi ekinde. Evet, bir de emir kipinde kullanılan kişi eklerine bakalım. Zaten çok yok arkadaşlar. Emir kipinde kip eki yok. E, anlamı biz kişi ekinden yola çıkarak çıkarmaya çalışacağız. Evet, bakın burada da bir eksiklik var. İkinci ve üçüncü tekil ve çoğullar var. Ancak birinci kişisi yok fark ettiyseniz. Ben ve bize göre çekimlenecek bir kişi eki yok arkadaşlar. Bunu ben emir kipini anlatırken de söylemiştim. Emir kipinin birinci kişili e, kişi böyle ekleri yok arkadaşlar. Evet, zaten birinci kişiyle çekimlenmiyor. Direkt ikinci ve üçüncü kişiyle çekimlenebiliyor. Tekili veya çoğulu olabilir, fark etmez. Evet. Gel diye bir fiil gördünüz. Bakın kip eki yok değil mi? Gel tek başına. Bugün sen gel. Evet, cümlemiz bu. Arkadaşlar bu gel emir kipiyle çekimlenmiştir. Kim gelsin diye sorarsak sen gel değil mi? O zaman ikinci tekil kişiyle de çekimlenmiştir diyebiliriz. Aslında bakın herhangi bir ek var mı? Yok. Hiçbir ek yok. Fiili tek başına yazdım arkadaşlar. İşte emir kipinin olayı da budur. Hiçbir ek almasa da gördüğünüz gibi başlı başına çekimli bir fiil olarak karşımızda duruyor. Ee, çoğula çevirebiliriz ikinciyi. Siz geliniz veya gelin diyebilirsiniz arkadaşlar. Siz gelin.
Evet, gördüğünüz gibi burası da kişi eki oldu çoğulun. Evet, onlar gelsin dersiniz arkadaşlar. Yine üçüncü tekilde bir kişi eki gelir emir kipinde. Ee, yine bakın kip eki yok. Sadece gelene ne diyoruz biz? Direkt gel sin dedim. Burası kişi ekidir arkadaşlar. Fiilden hemen sonra gelmiştir. Kip eki yoktur. Normalde biliyorsunuz kişi ekleri kip ekinden sonra gelir. O bakın emir kipinde bütün o durumlar ortadan kalktı. Ee, üçüncü çoğulda kullanmak istiyorsanız kişiyi gelsinler dersiniz arkadaşlar. Elleri getirirsiniz. Ler her zaman neydi zaten? Üçüncü çoğul kişi eklerinde yerini alıyordu arkadaşlar. Burada da emir kipinin üçüncü çoğul kişisiyle çekimlenmiş bir fiildir diyebilirsiniz buraya gelsinler kısmına. Evet arkadaşlar, kişi eklerini de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Kişi ekleriyle ilgili son bir şey söylüyorum. Bilmemiz gereken ne yaptık arkadaşlar? Fiili getirdik, kip ekini getirdik. Arkasına o fiilin arkadaşlar kim tarafından yapıldığını bildirmek için bir tane kişi eki getirdik arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Ee, hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Diğer slaytımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.